Merhaba değerli Oğlak Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, neşeniz, huzurunuz yerindedir inşallah. Bu haftaki yorumuma başlamadan önce tüm Türkiye'mizin, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Evet, sizler de hazırsanız yükseleni, güneşi ve ay burcu Oğlak olan tüm Oğlak burçları enerjilerinizi gönderin, niyetinizi alın. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Aa, öfkeyle mi başlıyorsunuz? Kılıç şövalyesi, para şövalyesi, para beşlisi, aziz, kupa şövalyesi, hep şövalyelerden gitmişiz. Aşıklar, kupa beşlisi, para dörtlüsü, kılıç altılısı, para sekizlisi, değnek şövalyesi. Bu, bu hafta bütün şövalyeleri çıkardınız sevgili izleyicilerim. Kılıç yedilisi, değnek ikilisi ve kılıç ikilisi.
Evet sevgili Oğlak burçları, bu hafta bir öfke enerjisi gözüküyor sizde. Bir şeylere kızıyorsunuz, bir şeylere öfkeleniyorsunuz, biriyle kavga etmek istiyor olabilirsiniz ya da biri sizin size bir şey söyleyecek de bu sizi çok kızdıracak, çok öfkelenecek. Kavgalardan, tartışmalardan uzak durmaya çalışın sevgili oğlaklar. Evet, siz aslında bir şeyler konusunda sağlamlık istiyorsunuz. Böyle elle tutulur, gözle görülür, sağlam bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Böyle ayağınızı sağlam yere basmak istiyorsunuz ama size destek sağlayan kimsenin olmadığını gördüğünüz için de öfkeleniyor olabilirsiniz. Birilerine kızabilirsiniz destek olmadığı için. Arkanızı dönüp gidiyorsunuz, beni yalnız bırakıyorsunuz diye kavga edecek gibi gözüküyorsunuz. Evet, destek bekliyorsunuz aslında, yardım istiyorsunuz. Belki yurt dışı bağlantılı bir işiniz var. Aziz yurt dışı bağlantısı demektir ya da hak, hukuk, adalet, imza gibi durumlarınız demektir. Belki sağlam bir şeylere başlamak istiyorsunuz. Biriyle anlaşma, sözleşme gerçekleştirmek istiyorsunuz. Bir türlü e, bir dengeyi sağlayamamış olabilirsiniz bazı konularda. Ama bunu şimdi bu hafta gerçekleştireceğiniz gözüküyor. Güzel bir konuşma gerçekleştireceksiniz. Ya patron figürüyle ya da bir baba figürüyle. Hani ben bu baba diyorum, patron diyorum ama size destek sağlayan, yardım eden birileri olabilir. Bir amcanız size babalık yapıyor olabilir. Bir eşiniz size babalık yapıyor olabilir. Bir arkadaşınız bile size baba gibi davranıyor, bir babalık yapıyor olabilir. Bazen alta yorumlara yazıyorsunuz, sevgilim de baba figürü olabilir mi diye. Evet, herkes size babalık yapan, baba gibi davranan veya bir patron gibi davranan birisi size büyük bir destek sağlayacağı gözüküyor. Ondan bir fikir alışverişi yapabilirsiniz. Size yani bu işi bilen bir kişi olduğu gözüküyor. Size büyük bir desteği var. Sizin e, mutlu olmanız için size yardım edecek gözüküyor. Bir büyüğünüz, aynı yaşta da olabilirsiniz. Sizden küçük yaşta da olabilir. Hani yaş fark etmiyor. Bu bir şey bilen bir kişiden destek alırsanız, konuşma gerçekleştirirseniz size büyük bir destek sağlayacağı gözüküyor. Çünkü hep bir yoksun kalmışsınız, eksik kalmışsınız, bir şeyleri tamamlayamıyorsunuz, bocalamışsınız, bir şeylerde sıkışmışsınız, tıkanmışsınız. Bunun için öfkeleniyorsunuz. Neden hani bana bir destek lazım dediğiniz bir durumunuz var gibi gözüküyor. Bu konuda ya danışmanlık da alabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Hani bulunduğunuz ortam her neyse, yaşantınız, yaşayacağınız veya yaptığınız plan, proje her neyse sağlamlık istiyorsunuz hayatınıza. Zaten oğlaklar sağlamlık ister, hayatlarında garanticilik ister.
Evet, ya ikili bir ortaklı iş olabilir ya iki şeylerle e, sevdiğiniz bir insanla bir ilişkiye başlamak isteyebilirsiniz. Belki sevdiğiniz biriyle bir projeye başlamak isteyebilirsiniz. Ya da duygularınızı sevdiğiniz bir insana anlatmak isteyebilirsiniz. Destek amaçlı hani anlatmak istediğiniz birilerine duygularınızı anlatabilirsiniz. Bir büyüğünüzden sevdiğiniz bir iş ya da sevdiğiniz birisi için bir e, bir konu hakkında fikir alışverişi yapabilirsiniz. Bu sizin hayatınızı dengeye getireceği gözüküyor. Evet, dediğim gibi belki de yurt dışı bağlantılı bir işiniz olabilir. Belki mahkemelik bir durumunuz olabilir. Hak, hukuk, adalet arayabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Ee, sonucu olumlu oluyor, olumlu gözüküyor. Bakın, mutlu olacağınız bir şey, duygularınızın tatmin olacağı bir adalet gözüküyor. Ya da bir fikir alacaksanız duygularınızın tatmin olacağı bir fikir alışverişinde bulunacağınız gözüküyor. Şu hayal kırıklıklarınız yeniden umuda doğru gideceği gözüküyor. Bir şeylere hayal kırıklığı yaşamışsınız ya, üzülmüşsünüz. O kupaları görüyor musunuz arkadaki? Umudunuz yeniden canlanıyor sevgili izleyicilerim. Bu sefer hayallerimi kaybetmeyeceğim, kendi yoluma doğru gideceğim dediğiniz bir şey var. Bir yere gidiyorsunuz. Bu uzak bir yere gitmek demektir. Belki bir şehre gidiyorsunuz. Bir planınız, gizlediğiniz, sakladığınız bir şey var. İçinizde saklıyorsunuz, belki söylemiyorsunuz ama kendi hayatınızı düzenlemek için bir şeyler planlıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz, sakladığınız bir şeyler var. Çünkü bunu anlatırsam diyorsunuz bana birileri arka dönebilir, bana birileri sırt dönebilir, belki beni birileri bir şeylerden, yani bu yaptığım işten, projeden yoksun bırakabilir. Yapamayabilirim, beni vazgeçirebilirler bu işten diye kimseye de söylemek istemiyorsunuz. Evet, e, şu gittiğiniz bir şehir olabilir, bir tayin olabilir, başka bir düşünceye gidiyor olabilirsiniz ama daha çok üzgün bir şekilde bir planınız var, kaybetmek istemiyorsunuz ama üzgün bir şekilde o işi halletmeye çalışıyorsunuz gözüküyor. Bir yolculuk gözüküyor size başka bir şehre veya şurada yurt dışı vardı, belki bir yurt dışına bir gezi düzenleyeceksiniz, bir şeylere gideceksiniz gözüküyor. Sakladığınız bir konuyu halletmek için gidiyorsunuz gözüküyor sevgili oğlaklar. Evet, şuradan danışmanlık aldığınız ya da bir fikir alışverişi yaptığınız ya da adaletin yerini bulduğu bir durumdan sonra bir harekete geçiyorsunuz. Ama hareketinizi geçer, harekete geçerken yine ayağınızı kaydıracak insanlar var. Bu sıralar demek ki sizin gerçekten de sakladığınız kadar var. Bir şeyleri sakla, saklayın, söylemeyin kimseye sevgili izleyicilerim. Bu planınızı, projenizi anlattığınız kişiler sizi engelleyecek. Hayatınız, ayağınızı yere kay, yere e, ayağınızı yerden kaydırmaya çalışacak olabilirler. Planınızdan vazgeçirmiş olabilir, geçirecek olabilirler. Size yalan söyleyecek olabilirler, manipüle edecek olabilirler. Aman sakın ha söylemeyin. Bir e, sırrınız varsa, bir planınız varsa, biraz da bu planınız hani getirisi güzel olacak bir para planı gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Parasal konuda kendinizi böyle garantiye alacağınız bir şeyleri, bir planınız, projeniz var da anlatmak istemiyorsunuz, iyi yapıyorsunuz. Evet, Bu, sakla, bu kişilerden sakının sevgili izleyicilerim, ayağınızı yerden kaydırmaya çalışıyorlar. Sakın sırrınızı vermeyin, bir şeyleri anlatmayın. Yolunuza çıkacak insanları da pek fazla önemsememeye çalışın. Bakın sizin dünyanızın, sizin dünyanızda gözü görüyor musunuz şu bakışlarını? Ve sizin malınızda, mülkünüzde olabilir, sizin bir şeylerinizde olabilir, gözleri birilerinin kıskançlık yapıyor olabilir. Göz diktiği için sizin planınızı istemiyor olabilirler. Ama siz kendinize yeni bir hayat kurmak istiyorsunuz. Yeni bir sayfa açmak istiyorsunuz. Mutlu olacağınız bir sayfa açmak istiyorsunuz. Aslında çok şey istemiyorsunuz ki. Ben kendime, kendimi mutlu edeceğim bir sayfa açmak istiyorum. Belki düşünce olarak, belki fiziksel olarak bir sayfa açmak istiyorsunuz. Ama benim hayatıma kimse karışsın istemiyorum diyorsunuz. Kimse benim hayatıma karışmasın, ben de karışmıyorum. Kendime minicik güzel bir dünya kurmak istiyorum. Yeniden bir sayfa açmak istiyorum. Yeniden hayallerimle mutlu olacağım bir şeyler yaşamak istiyorum dediğiniz ve o düşüncelere sıkı sıkı sarıldığınız bir durumdasınız. Ve onu gerçekleştirmek istiyorsunuz ama yine de ikilemde kalıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Çünkü korkuyorsunuz, diyorsunuz ki acaba yeni bir açacağım sayfam acaba beni hayal kırıklığına uğratır mı? Acaba üzülür müyüm? Acaba orada başıma bir şeyler gelir mi? Bir şeyler olur mu? Bir başarısızlıklarla karşılaşabilir miyim diye ikilemde kalıyorsunuz sevgili oğlaklar. Ama şu kartımız ne diyor biliyor musunuz? Sen doğru yoldasın, doğru kararlar vereceksin diyor. Verdiğin her ne kararsa kalben, gözlerini görünür bir şekilde görme diyor. Bakma, görecek şekilde bakma. Gözlerini kapat, sezgilerine güven, elini kalbine koy. Kalbin ne söylüyorsa o doğrudur. Hayallerine gitmek için kalbini dinle diyor. Siz de kalbinizi dinleyin sevgili izleyicilerim. Kalbiniz her zaman doğruyu söyler. Elinizi kalbinize koyun, karar veremediğiniz zaman kalp atışlarınızda bir sorun yoksa, nefes alışverişinizde bir sorun yoksa o verdiğiniz karar doğrudur. Bu da aklınızda bulunsun. Benden minicik bir bilgi olsun size. Kartlarımız <laughs> kendisini atıyor. Hadi şu kartı da alalım. Çok fazla çıkmış. Evet. Hava uşağı, hayalci ve bırakmak kartı çıkmış. Bırakmak da dönmüştü. Aldım. Hayalci hayallerinin peşinde koş diyor. At hayallerine koş diyor galiba ki fırlattı kendisini. Hem de aşkla yapacağınız bir işe. Demek ki hayallerini aşkla yapacaksan koş, durma. Ne duruyorsun diyor. At kendini o hayallerine diyor galiba. Hissettiğim şey buydu, bilemiyorum. Siz ne dersiniz? Hava uşağı Zorlu bilgi, gecikmeler ya da planlarda değişiklikler, düşüncesizce dile getirilen gerçekler. Ve inançta bir sıçrama, zaten sıçrayarak geldi. E, demek ki inançla sıçra diyor. İnançla atıl. Aşkına, aşkla yapacağın işine inançla sıçra diyor. Hayallerini takip et. Beklenmedik fırsatlar var çünkü onun altında diyor. Bırakmak ise bir dönemin ya da bir durumun sonu, ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı. Evet, demek ki bir e, bir şeyleri öğrenme çabasındasınız ama çok zorlanıyorsunuz. Şurada zorlu bilgi diyor. Çok zorlandığınız bir durum var. Bir şeyler gecikmiş olabilir, planlarınız değişmiş olabilir. Bir şeyler düşüncesizce, e, bir belki düşüncesizce konuşup kavga edeceğiniz bir durum olmuş olabilir ya da olacak bu hafta. Bir şeyleri sanki e, kırıcı bir şeyler konuşulacak da aranızda bir kavga edeceksiniz. Bir şeylerde zorlanacak gözüküyorsunuz ama e, belki hayallerinizi birilerine anlatacaksınız da sizi mantıksız bulacaklar. Bunu yapamazsın, zorlanırsın. Bu iş senin e, yani seni aşar diyebilirler sevgili izleyicilerim. Siz de buna karşı gelip hayır, ben hayallerimin yoluna gideceğim. Hayallerimin uğrunda yaşayacağım. İnsan hayalsiz yaşar mı sevgili izleyicilerim? Mutlaka bir hayalimiz olsun değil mi? Siz de onun e, inatla o hayalinize koşmak isteyeceksiniz. Ve bu konuda demek ki sevdiğiniz işe kartımızda diyor ki zaten kendisini nasıl attı siz gördünüz. Hem de aşka, aşıklar kartını attı. Bakın aşıklar kartı. Eğer ki diyor bu yaptığın şeye inanıyorsan inançla sıçra, inançla kendini bu yola at demiş zaten. Hayallerini takip et demiş. Bu konunun hakkında da zaten beklenmedik fırsatlar vereceğiz söylüyor. Ve artık sanırım bir şeyi bitiriyorsunuz. Yani bu aklınızdaki hayalinizde koştu, koşarsanız tabii ki, yani hayallerinizi takip edince geride kalan öfkeniz, geride kalan düşüncelerinizi de yani bir şeyi bitiriyorsunuz. Bir dönemi, bir durumu, bir şeyleri bitiriyorsunuz, sonlandırıyorsunuz gözüküyor. Bırakıyorsunuz artık bir şeyleri. Ee, o bıraktığınız şey artık sizin hayatınızda neyi bırakmanız gerekiyorsa bir şeylerden sanki bırakmanız gerekiyor da yeni bir değişim dönüşüm zamanı gözüküyor size sevgili izleyicilerim. Belki de bu bıraktığınız artık monoton bir yaşantınızdır. Belki bıraktığınız, geride bıraktığınız şurada bir şehre gidiyordunuz. Ee, belki sevdiklerinizin birkaçını bırakıyorsunuz da kendi hayallerinize doğru gidiyorsunuz. Orada hayatınızı devam ettireceğiniz, yeni hayatınıza devam ettireceğiniz bir uğraş bulmanız, bir şeyler yapmanız, sanki bir değişim dönüşüm var hayatınızda sevgili izleyicilerim. Bir şeyleri geride bıraktığınız gözüküyor bu hafta. Evet, bu haftaki enerjiler kime aitse alta yorumlarınızı bekliyorum sevgili izleyicilerim. Şu hayaliniz, kimin hayali var da aşkla yapıp sıçrama atıyor, kendisini atıyor, sıçrıyor, merak ediyorum. Ben de kimlerin enerjisiyle açtığımı ve kimlere fayda sağladığımı görünce mutlu oluyorum sizlerin benim enerjim dediğiniz zaman sevgili izleyicilerim.
Ne kadar çok kişiye faydam dokunmuş, ne kadar çok kişiyle enerjilerim bütünleşmiş diye mutlu oluyorum. Beni de siz de mutlu edersiniz, çok sevinirim. Sizlere zaman ayırıp e, açılım yapıyorum o kadar zamanlarımızdan. Bir beğeni ve bir yorumu esirgemeyin benden, olur mu sevgili izleyicilerim? Hatta abone olmayarak izliyorsanız, abone olursanız desteğinizi esirgemezseniz çok çok mutlu edersiniz. Ben de çünkü sizlerin sayesinde minik minik büyüyeceğim inşallah. Evet, şimdiden desteğini esirgemeyin. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ve beni izlediğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum. Ve e, o güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki videomda, bir sonraki haftada görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın sevgili oğlaklar.